Aldım. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Harikasın aslanım be. Harikasın be. Bana geliyor. <laughs> Gel bakalım paşam gel. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam avla karışık Temu'dan aldığım ürünlerle de bir video çekmek istedim. Bugün geldiler. Bunlarla bir av yapmayı deneyeceğim. Bakalım inşallah verim de alabilirsek ürünleri boşuna almadık deriz. Gerçi ihtiyacım olan şeylerdi bunlar. Araya sadece bir iki çeşit silikon sıkıştırdık. Acaba çalışır mı çalışmaz mı bilemiyoruz. Bakalım inşallah mahcup etmezler bizi. Ee, gelen ürünler arasında öncelikle şu eldiven var. Güzel bir eldiven. Kaydırmıyor. İçi böyle kauçuklu. Güzel bir balıkçı eldiveni. Ee, fiyatı çok makul. kırk liraya aldım bunu. Şöyle bir ürün aldım. Şurada kanca bağlama aparatı var. Şuraya bir düğüm atıyorsunuz önce. Ondan sonra araya kancayı sıkıştırıp, yani elinizde tutmaktan hani sıkıntı yaşıyorsunuz elinizde tutarken, kancayı bağlarken, düğüm atarken. Gerçi pek öyle bir sıkıntım olmuyor benim ama yine de aldım. Sadece bunun için değil. Ayrıyetten makas olarak da kullanabiliyorsunuz misine kesmek için. Onun haricinde şurada bir aparatı daha var. Burada da kancalarınızı e, eğlemek için kullanıyorsunuz bunu da. Hani köreliyor, takılıyor falan filan, kopmasa da hani yeniliyoruz misineyi falan ama belki kancamız körelmiş olabiliyor. E, bu sayede tekrar eski keskinliğine kavuşturabiliyoruz. Daha sonra şöyle bir iki çeşit silikon aldım. Şöyle açayım onu. Şu kırmızıyı zaten daha önce levrek avında falan kullandım. Levrek aldığım avda bunu kullanıyordum. Onun haricinde bir de bunun yeşilli kahverengilisini buldum. Bunun da çalışacağını düşünüyorum inşallah. Onun haricinde bir jiket kutusu ve yirmi tane de jiket aldım. Şöyle jiketlerimi bunun içine koydum. Ee, aldığım yirmi jiketin on tanesi glow'lu, on tanesi normal ikişer gramlık jiketler. Bu glow'lu olan. Daha sonrasında bir de şöyle bir şey aldım.
Çok küçük, iki buçuk üç santim arasıyla, yani arasında bir teke, glow'lu bir teke aldım. İnşallah mahcup etmezler bizi. Bir balık yakalayabilirsek bir de bu akşam hem TEMU'dan aldığım ürünleri hem de av videomu sizlerle paylaşacağım. Daha fazla konuşmayalım. Ava geçelim. Bize rast gelsin.
Tamam olabilir. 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 Arkadaşın olarak mı aldın?
Tamam diyorum, iyi siktir git diyorum. Tamam mı? Diyor tamam yıkayacağım, geçiyor içeri, sonra geliyor Kübra tamam ağlama.
Dur dur şuradan biraz
Daha çok kokusu geldi zaten.
Dur açılırsın açılırsın.
Bir baktım Kübra'yla sarıldı bunlar, ben böyle. Sen ne yaptın gitti dans ettin oldu? Kimle dans ettin?
Seni hain.
Belki de bilerek o kafayla yapmış olabilir.
Fotoğrafını çekerdim. Saat beşte gelirdim yürümeye. Güneşin de ayın da fotoğrafını çekerdim. Güneş doğumunu. Aha, aldın mı?
Aldım. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Harikasın aslanım be. Harikasın be. Bana geliyor. <laughs> Gel bakalım paşam gel. Hop bismillah. Aldık arkadaşlar. Şu teli açayım. Heh. Çalıştı fosforlu.
Hı. Vay, ikinci atış değil mi?
Evet, ikinci, üçüncü atış falan.
Ha.
Fosforlu çalıştı. Ufak bir paşa. Oo, doladın kendini, doladın, doladın, doladın. Çok güzel bir paşa arkadaşlar. Aldığımda şu aşağı yukarı iki buçuk üç santimlik bir tane teke. Şeyli, glow'lu.
Yemimiz de bu arkadaşlar. Bu paşayı kandırdık. Bunu ait olduğu yere geri göndereceğiz. Biraz ufak bir arkadaş. Sado kanki bir resim çeksene beni. Bu paşayla bir resmimiz olsun. Suya geri salalım bu arkadaşı. Hadi güle güle gönderiyoruz bu arkadaşı. Hava devam.
Onlar.
TEMU'DAN aldığımız tekemiz. Bu da demek oluyor ki tekemiz çalıştı.